Hadi. Şimdi ne yapıyoruz? Manava geldik, alışveriş yapıyoruz. Hadi. Al biraz daha al. Havuç.
Yedi.
Al iki tane daha al.
Bir tane daha.
Evet. Onu biz havuç salatası yapalım. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi başka ne istiyorsun?
Şimdi evde muz yok ya.
Afiyet olsun.
Evde muz yok mu? Kalmadı mı?
Selam söyleseydi.
Kaldı.
<laughs> Sağ olun, Allah razı
Hadi Allah'a emanet, sağlıcakla.
Almıyorum.
olsun.
İşte tamam işte evde muz kalmamış.
Ha baba. Ha, aynen. Tek bir tane.
Tek bir tane muz alınmaz ki. Ayıp olur. <laughs> Dur öyle kapatma muzu.
Ay yaradana kurban. Maşallah.
Bunu aldık. Yok bunun içine konmaz, olmaz o. Şimdi bunu buraya koyduk. Al muz al. Ne istiyorsan ondan. Hatta sen iste. Ne istiyorsan onu göster.
Elma.
Elma istiyorsun. Muz istiyorsun. Portakal, mandalina istemiyor musun?
Onları da alacağım.
O zaman şuraya koy. Bana değil.
Al babası.
Şuraya koy. Oraya koy.
Ha, koy poşetin yanına.
Ha, İsteyeceğin şeyleri ya alalım.
<laughs> Ay kuzu.
İyi otur bak yoracağım.
Hadi. Git elma da al.
Otur bak. İyisin.
Elma aldı kızım.
Yok yeşil elma istemiyor musun?
Ha yeşil elma tamam.
Onu Muhammed kardeşin seviyor ya.
Her, herkes iyi. Ben manavdayım. Oturuyorum. <laughs> Ee,
İki tane mi çocuğunuz?
Evet.
Maşallah.
ee, sen de gel buradan.
Ben bir kız sanıyordum.
Muhammed Talha diğeri de.
Ay Allah'ım esirgesin. Adı güzelmiş.
Nasıl olsa aile mi bilmiyorum.
O da abiye. Abi mi kardeş mi?
Evet. Şuradan armut da al kızım bak.
Ee, götürsün götürsün.
Duruyor orada.
Ama
Hı hı.
Hah, meyve salatası hazırlanıyor.
Geldi mi? Nezihan'e düğüne geldi mi?
Tamam.
çok az.
Güney.
Bir tane aldın kızım. Bir.
Çok ağır diyor.
Hmm.
İyi iyi. İyi bak.
Ayva da al. Hadi annene sürpriz yapalım. Ayva olsun.
İyi olmuş öyle.
Tamam, ay.
Evet.
O birazcık
Hı, bak.
Onu şey yapmamışsın ama
biraz. Bak biraz.
Yok o şey olur öyle kızım. Bir şey olmaz ondan.
Bu birazcık küçük mü dedi? Hayır pis şey mi dedi?
Hmm.
Kirli gibi mi geldi?
Tamam portakal, mandalina hadi.
Onları da.
Sağda. Yok yok o greyfurt. Ondan da alırız da. Bak portakal sağda.
Meyve salatası hazırlıyor.
Mandalina da alacağım.
Tamam ileride ileride.
Herhalde satış yapıyor.
Tamam bir tane mandalina. Hemen yanında bak küçük. Bu tarafta bu tarafta bu tarafta.
Evet, geliyor
Şu mandalina. Tamam bir tane dedim kızım.
Herhalde.
Geliyormuş mu?
Tamam. Şımarmıyoruz oraya koyuyoruz.
Evet, bak okuyor.
İyi, düğüne gitsin beraber hanımıyla, yalnız bırakmasın.
Düğüne gitsin, yalnız bırakmasın diye.
Tamam kayısı alalım mı?
Başka bir şey daha da alacağım ben.
Mesela.
Evet. Salatalık.
Salatalık.
Sen de
Evet.
Oy seni verebilirim oy.
Tamam hadi. Başka?
Güzel.
Ortada o şey.
Bunu.
Evet, onu biz seviyoruz değil mi?
Evet.
Evet. Pancar değil mi onun ismi?
Bugün Antalya'da mı?
Evet, pancar.
Pancar, pancar.
Hmm. Kız Antalya'da
Bu?
Al ondan da al. Yer elmasıymış o da.
Ben bunu sevmiyorum aslında.
Ha, o kadar.
O güzel. Onu ben limonla falan yaparım kızım sana. Sen yersin onu.
Yeni
Tamam.
Tek tek.
Tamam.
Ama baba teyzeyi
benim orada var.
Bir hayırlı olsun desin de gelsin.
altına yiyor.
Hayırlı
En sevmediği için altına iniyor.
Hiçbir şey neyisi nesi yok, hiçbir şey yok şimdiye karşı. Nerede Cüneyt?
Evet.
Cüneyt nerede? Cüneyt nerede?
Tamam. Orada başka bir şey yok. Gel bak burada bir şey varmış.
O görüyor. Ya ben, ben, ben aslında bir tane hayırlı olsuna gittiğiniz beni biliyor.
Gel kızım. Gel kızım.
He.
Baba başka bir şey geldi.
Ha iyi, iyi. Onu yapayım da zaten hayırlı olsun desin.
Mesela.
Baba bak bundan yok.
Hayır gidin beraber
Tamam o kayısı. Onu da al koy.
yazık.
Hatta orada varmış. Tamam tamam.
Vay. Ayamadım.
Değil öyle. Ne yapıyor?
Ver onu bana. Tamam.
Başka bir şey geldi.
Elhamdülillah.
Ayacağım.
Evlerin dükkanın arasında mekik dokuyor.
Dışarıda karpuz varmış. Gel.
Ben yarın geleceğim.
Aa sen kaldıramazsın. Hayır hayır hayır. Düşürsün düşürsün düşürürsün. Tamam çıkarken biz bu karpuzu alalım tamam mı?
Tamam.
O da o şey dedi. Harfiyat vardı.
Ay, gel gel.
Ben benim başımdan oraya boşalttım, oradan da giderim köye diyordu.
İçeri mi diyeceksin?
Kim ayayım? Bu patates mi?
Sıvacı da gelince iki gündür sıvacı var.
O patates kızım.
Sivas'a oraya.
Anne, annem sürpriz yapacağım.
O ne zaman gelirse şimdi zaten biz gideceğiz.
Ama annenin de şey var, patatesi var.
Aa,
Eğer enişten gelirse gelirse ben de giderim.
İki torba patates var evde.
kim ayayım o zaman?
Kiviye uzanabilecek misin?
Ben dedim gelirse sen de gelsin diyorum.
Kim, kim ayayım beni yüksel.
E, Şirfe kızın yanında oturur dedim.
Seni yükselteyim.
Ben bacım gelince geçmiş olsuna gelince annenin yardı da.
Şuraya gel. Şuraya geç.
Tamam.
Hadi bak kivi orada. Bir tane al oradan.
Ee, iyi tamam. Tamam canım sağ ol.
Tamam. Başka bir şey istiyor musun?
Oldu hadi.
Ne mesela?
Ananas.
Tamam ananas da alalım. Orada dursun zaten alırız orada elimizin altında.
Selam.
Ay acıttı.
Sen de çok selam söyle Neyse Şerife'ye aleyküm selam.
Acıtır tabii. Çektin eline düştü.
Çok iyi etmişler.
Tamam o zaman.
Başka bir şeyler de istiyorum baba.
Oldu hadi öpüyorum hepinizi aldım. Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz bacım.
Maymunlar gibi şundan var.
Tamam. Onu biz alalım. Onu biz hep alalım. O muzu alalım.
Maşallah bari. Ne güzel alışveriş yapıyor bu kız ya.
O zaman <laughs> o zaman hadi güle güle de biz gidelim.
Ben, ben başka bir şey aldım.
Ha, başka bir şey daha alacak.
Mesela. Kızım hepsinden aldık zaten.
Bir tane, bir tane de portakal alacak.
Onu aldı aldı.
Aldı. Tek tek koydu.
Aldı mı?
Seçsinler tek tek seçtik.
Ananasını, çağlasını, portakalını, kivisini hepsinden birer tane oraya koydu.
O zaman hadi görüşürüz arkadaşlar da.
Ben bir şey istiyorum.
Tamam yine alırız, markete gideceğiz daha hadi.
Markette mi? Tamam.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Yardım olmayı.
Hey, like olmayı hadi görüşürüz.